Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Bağımsızlık Günü ve Azerbaycan Cumhuriyeti ile Kazakistan Cumhuriyeti arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının otuzuncu yıl dönümü dolayısıyla resmi resepsiyon düzenlendi. Resepsiyona Kazakistan Cumhuriyeti Enerji Bakanı Bolad Akçulakov, Dışişleri Bakanlığı yetkilileri, Kazakistan'da akredite diplomatik misyon başkanları, medya temsilcileri ve yerel diaspora üyeleri katıldı. Etkinlik kapsamında düzenlenen sergide önce konuklar ilk ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin gelişim aşamalarını anlatan bir fotoğraf sergisiyle tanıştılar. Etkinliğin açılışını yapan Azerbaycan'ın Nur-Sultan Büyükelçisi Ağalar Atamoğlanov katılımcılara bağımsızlığın tarihi hakkında bilgi verdi. kırk dört günlük Vatanseverlik Savaşı, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün restorasyonu ve kurtarılmış topraklarda büyük çaplı restorasyon ve inşaat çalışmalarının uygulanması hakkında konuştu. Azerbaycan-Kazakistan ilişkilerine değinerek otuz yıldır bu ilişkilerin stratejik ortaklık ve ittifak düzeyine ulaştığını kaydetti. İki ülkenin halklarının ortak etnik ve kültürel köklerinin bu ilişkilerin daha da derinleşmesi için elverişli bir zemin oluştuğunu kaydetti. Kazakistan Cumhuriyeti Enerji Bakanı Bolad Akçulakov, Kazakistan hükümeti adına Bağımsızlık Günü'nü kutlayarak Azerbaycan halkına barış, huzur ve refah diledi. Etkinlikte Azerbaycan halk sanatçısı, opera sanatçısı Samir Cafarov, onurlu sanatçı piyanist Nergiz Əliyeva, şarkıcılar Ayşen Mehdiyeva, Lalə Sultanlı ve dans topluluğu ulusal müzik ve dans örnekleri sergilediler.